Ondan sonra tabii Ehl-i Sünnet'in dünya çapında sıkıntıları çok büyük. Yani Ehl-i Sünnet üzerine büyük savaşlar var. Bütün dolap Ehl-i Sünnet üzerinde dönüyor onun için. Ama yani benim içime öyle bir kabul eseri hasıl oldu ki, yani kabul olunduğuna dair de insanda tabii bir hal olabilir, ürperme olabilir. Yani biz keşfimiz açık bir insan değiliz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le uyanık görüşen falan makamda değilim ama bir kabul eserinin anlaşılması için bazı alametler de var. Feyiz gelir, ürperme hasıl olur, tüyler diken diken olmaları, bunlar kitaplarda zikredilen hepimiz için geçerli. Siz bile bazen yani anlıyorsunuzdur yani ben ya çok feyiz geldi ya diyorsunuz değil mi? Bu efendim Mevla'nın bir lütfudur, kullarına akıttığı bir nurdur, tecellidir. Bunu hepiniz anlayan insanlarsınız. Bu bana mahsus da bir şey değil yani. Bir Müslüman bir dua, her zaman duası aynı olmuyor. Her zaman aynı huzur temin olmuyor. Her zaman aynı ihlas olmuyor. Bazı kere insan hakikaten kendini vererek yani, kaptırarak yani, huzur üzere, huzuru temin zaten. Bütün mesele huzursuz ne dua ne namaz tamam olmaz. Kalbini Mevla ile irtibatlamak meselesi. Kabe'nin içi tabii Hicri İsmail, İsmail Aleyhisselam'ın yattığı yer, Altınoluk'un altı, oradan daha kabul bir yer yok esasen. Orada tabii elhamdülillah şimdi nasip oldu biraz da saatlerce kalabildik yani. 3 saat falan kaldığımız oldu. Tabii yani bu bir seferinde 3 saat kaldığımız oldu. Bir seferinde birkaç sefer girdik, hacet namazları kıldık. Elhamdülillah uzun uzun hacet namazları nasip oldu. Ondan sonra yani benim bütün derdim ekseriyetle şahsımdan evvel ümmet meseleleridir. Allah şahidimdir. Yani çünkü zor kılınan namazlar var, yarım saat. Yani 20 dakika secdede kalınıyor. Benim dizlerim aşınmış, kemiklerim zaten kollarım zor duruyor. Ama yani işte onu her zaman yapamıyorum demek istiyorum yani. O hacet namazı haftada bir, ayda bir kıldığım bir şey değil. Ama madem Kabe'nin içi nasip oldu, biz de yani kendimize biraz şey yaptık, kuvvet verdik. Mevla'nın kuvvetiyle yani. La havle ve la kuvvete illa billah dedik. Merak etmeyin. Yani ehli sünnete, hele özellikle ben Türkiye vatanımız için de tabii özellikle tahsis yaptım. Vatanımız için, vatanımızın bölünmemesi için, eyalet sistemleri olmaması için, bu büyük İsrail projesinin Kürdistan tutmaması için, PKK-PYD işte bir devlet kuramaması, tabii vatanımızın bölünmemesi, ondan sonra da ehli sünnete dönmesi. Çünkü milletimizin maalesef çoğu bir ehli sünnet şuurunda değil. Burada daha büyük bir tehlike yatıyor. Bölünmemesi ve ehli sünnete dönmesi ve ehli sünnete zarar verecek. Ehli sünnet vel cemaat i'tikadına, inancına, ümmetimiz açısından, çoluk çocuğumuz açısından zarar verecek, bu itikada halel getirecek, bu itikadı bozacak, tahrif edecek akımların efendim kararların, hükümlerin asla nasip olmaması, asla çıkmaması, Rabbimiz tarafından engeller çıkarılması, ehli sünnete zerre kadar muhalif olan hiçbir şeye Rabbimin şu vatanda izin vermemesi niyetiyle yapılan hacet namazının ben kesinlikle kabul olduğuna inanıyorum.